Evet, Ehline Soralım'ın değerli izleyicileri, şu anda Kahramanmaraş Andırın Gökgedik köyündeyiz. Ve görmüş olduğunuz gibi bir bahçede oturduk. Ceviz yemek istiyoruz. Bu sırada burada yapmış olduğumuz çalışmalardan da size bahsetmek istiyorum. Burada babam yaşamakta ve normal sağda solda yetişen tüm cevizleri aşılamış. Bunların içinden bir tanesi harikulade bir sonuç vermiş. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, görüyorsunuz. Mükemmel bir tutum var. Tüm ağaçta böyle arkadaşlar. Yani bir cevizde şu anda tahmin ediyorum bir 60-70 kilo ceviz mevcut. Bu cevizin kalitesine baktığımızda da harikulade. Şimdi tek tek sizlerle birlikte bunu test edelim. Ve bu cevize değerli babamın ismini vermek istiyorum. Tescillettirip ve bu sene de bundan 1000 tane aşı yaptırıp köyün her köşesine dikmek istiyorum. Yani bu cevizi burada yetiştirdiğimizde yokluk, kıtlık diye bir şey söz konusu değil. Biz de kendi tarım bilgilerimizi burada birleştirip mükemmel bir sonuca ulaşacağımızı inanıyorum. Evet, bunu kavlattık aynı zamanda. Yani dış kabuklarını aldık. Ondan da gördüğümüz netice kalibre olarak hepsi birbirine benziyor. Yani kimi küçük kimi büyük değil. Hepsi aynı kalibrede. Çok güzel şeyi var. Ağırlık olarak da güzel. Ve şimdi de iç kalitesine bakacağız. Şu şekilde içini açıyoruz. İçi de mükemmel. Yani içini açtıktan sonra da tadına bakacağız tabii doğal olarak. Tat da harikulade. Emin ol. Bunu özenle yapsan bu kadar güzel olmaz. Yani bazen Rabbim denk getiriyor demek ki. Bu cevizi mutlaka mutlaka geliştirmemiz lazım. Bu memleket içinde çok önemli. Çünkü çok verimli bir ceviz. Ve kalite olarak da iç kalitesi harikulade. Bak görüyorsunuz bembeyaz. İçi çıkıyor. Yağ kalitesi de çok güzel belli ki. Çünkü tat, lezzet mükemmel.
Ve öyle zor kırılmıyor. Çok rahat kırılabilen bir ceviz. Görüyorsunuz içi de çok güzel çıkıyor. Yani zorlamıyorsunuz. Bakın. Çıt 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 elimizde rahat bir şekilde kırılıyor. Ceviz konusundan anlayan arkadaşlar bundan ben anlatırken ve uygulamayı yaparken zaten anlıyorlardır. Çok laf anlatmaya da gerek yok diyorum. Şimdi bunu bir cins haline getirip memleketin faydasına sunmak derdim. Dediğim gibi bu sene fideleme yapacağım. 1000 kadar bir ceviz fidesi ve bunların tümüne bu cevizden aşı yaparak bunun gelişimini sağlayacağız. Yani burada bu ceviz iyi olduğuna göre bunun tozlayıcı sorunu yok demektir. Görüyorsunuz. Tozlayıcı sorunu olsa böyle bir ceviz tutumu söz konusu olmazdı. Bu da gösteriyor ki buradaki cevizlerin bir tanesi bunu tozluyor. Ve o cevizden de aşı yapıp hemen yanı başında şurada bir cevizimiz var. Ondan bu cevizi aşı yapıp çoğaltarak köyün her köşesine dikmek, geliştirmek ve memleketime bu konuda da bir katkı sağlamak istiyorum. İnşallah başarılı oluruz. Bu sırada ceviz üreten arkadaşlar, ceviz üretmeyi düşünen arkadaşlara bitki besin elementleri, bitki besiniyle ilgili, bitki bakımıyla ilgili o bizim işimiz olduğu için tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Arkadaşlar, toprak analizi yaptırmadan ceviz dikimi yapmayın. Birinci konu bu. İki, iklim şartlarına göre cins tercihi yapın. 3, dikim yaparken mutlaka mutlaka 30, 60, 90, 120'den toprak alarak analizini yaptırın. Artı, ceviz dikimi yapmazdan önce toprağına mutlaka 3 ila 5 kilo arasında leonardit karıştırarak dikimi gerçekleştirin. Cevizi dikmezden önce dikim yaparken kökünü mutlaka humik asitli bir suya batırın ve dikim yaptıktan sonra da can suyuna mutlaka humik asit ilavesi yapın.
Ve dikimi yaptınız. Kasım ayında dikmenizi tavsiye ediyoruz zaten. Üzerinden NPK'lı gübreden asgari 150 gram her cevizin dibine toprakla karıştırın. Yani azot, fosfor, potasyum. Ve üzerinden de humik asiti mutlaka ilave edin. Bunları yaptığımızda bir, Leonard'i verdiğimiz için köklenme hızlı olacak. <coughs> 2. Bitki besin elementlerini, yani azot, fosfor, potasyumu ve humik asitin içerisinde bulunan demir, çinko, bakır, magnezyumu bitkinin kökünden verdiğimizde bitki besin elementlerini tam olarak almış olacak. Humik asitin içerisindeki organik madde değeri yüksek olduğu için toprağın organik maddesini çalıştıracak. Ve organik madde toprakta yükseldiği zaman ne olacak? Toprağın içerisinde bulunan mikroorganizmaları harekete geçirecek. Bu mikroorganizmalar bitki besin elementlerini doğru şekilde köke ulaştıracak ve kökten doğru bir şekilde bitki besin elementlerini alan ağacımız hızlı köklenecek. Baharla birlikte doğru bir şekilde sürgün verecek. Bu sürgün sayesinde de gelişimi harikulade olacak. Ve sulama periyotlarında doğru yaparsak, yani cevizimizin gelişmeme diye bir şey söz konusu değil. Doğru şekilde de zaman geçtikçe işte gelecek senelerde doğru budamaları da gerçekleştirdiğimizde zamanında, tarımda zaman çok önemli. Zamanında yaptığımızda bunları ve emin olun 3. senede meyve alma mümkün. 5. senede çok güzel meyveler almak mümkün. Ve 7. senede tam rentable hale cevizlerimiz gelebilir. Şu anda dediğim gibi köyümdeyim ve burada bu gördüğüm ağaç beni müthiş derecede ümitlendirdi, iştahlandırdı. Gelecek senelerde bu cevizi göreceksiniz Allah'ın izniyle tescillettirip yeni bir ceviz ismiyle karşınıza çıkmayı ümit ediyorum. İsmine de şimdiden babam bulduğu için doğal olarak Cafer Cevizi diyorum. Cafer Cevizi memleketimize hayırlı ve uğurlu olsun. Evet, ceviz kalitesini görmenizi yine istiyorum. Ve babama da böyle bir çalışma yaptığı için hasreten teşekkür ediyorum. Bu köyün tüm topraklarına Cafer cevizinden dikip ülkemin Ali menfaatlerine bir nebze katkıda bulunursak ne ala. Ehline Soralım'ın değerli izleyicileri, şu anda Kahramanmaraş Andırın Gökgedik köyündeyiz. Amcamın oğlu İsrafil Baltaş'la birlikteyiz. Şu anda daha önceden bir ceviz dikmiş. Fakat bir tane dikmiş, yanlış yapmış. Keşke köyün tümünü bu cevizle doldursaydı. Şimdi neden bunu dediğimi anlayacaksınız. Evet, İsrafil Bey, kendinizi bir tanıtır mısınız?
Ben İsrafil Baltaş, Gökgedik köyünde. <clears throat> Amcaoğlu nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Şimdi bu cevizi ne zaman diktin?
Bu cevizi 15 yıl önce diktim.
15 yıl.
Evet.
Maşallah. Şu anda hasat yapıyorsun. Bu da biz de buna denk geldik.
Evet, hasat yapıyoruz.
Şimdi bir tanesinin kabuğundan çıkar.
Sağ olun.
Özelliğini göstermemiz lazım çünkü. Evet, hemen açılıyor görmüş olduğunuz gibi değerli dostlar.
Haliyle soyuluyor.
Şimdi onu bir de kır ki bir vurmaya tık diye kırıldı. Dur. Evet. Açalım onun içini. Evet değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi ceviz içi tam çıkıyor. Şimdi bu cevizde hiç bakım olmamış. Ormanın hemen kenarı görmüş olduğunuz gibi buraya dikimi yapmış amcaoğlu. Hasbelkader. O da kendiliğinden büyümüş. Şu anda size yapılan hasatı göstereceğim. Bakın. Görüyorsunuz. Bir çuval dolmuş, iki çuval dolmuş, üçüncü çuval dolmak üzere. <clears throat> Burada da benim minik kuşum Elif Feyzan burada topluyor maşallah. Değil mi Elif? Şurada da hanım kızımız İsrail Bey'in kızı. Hem okuyor hem de burada babasına yardım ediyor. Görüyorsunuz hala yerde ceviz dolu. Yani buradan 4 çuval ceviz alırız. Her çuval 25 kilo hesap edersek bir ağaçtan kabuklu 100 kilo, kabukların çıktığımızda da tahmini bir 60 kilo ceviz alınır. Bir ağaçtan 60 kilo ceviz aldığımızı hesap edersek bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar?
Bu kabuk 150 kilo gelir.
150 kilo mu gelir? O zaman 100 kilo kabuksuz demektir. Yani bir ağaçtan 100 kilo ceviz. İşte anlatmak istediğim bu. Şu görmüş olduğunuz köy bir orman köyü. Yani hiçbir şey vermeseniz dahi bu köyde dikmiş olduğunuz meyveler, sebzeler kendiliğinden yetişiyor.
Orman toprağı olduğu için ve çok güzel de verime dönüyor. Bir de bunun bakım yapıldığını hesap edersek alacağımız neticeyi siz düşünün arkadaşlar. Yani bunları amaç sizlerle paylaşmak ve doğru yatırım yapıldığında gerçekten neticenin mükemmel olacağını gösterebilme adına yapıyorum. Şu anda bu köyde ısrarla yapmak istediğim şey köylüleri bir araya getirip bir kooperatif kurmak ve buradaki ormandan, orman vasfını kaybetmiş arazilerin tamamını bu cevizden dikerek gelecek nesile harika bir gelecek bırakmak hedefimiz. Bunu yaptığımızda bu köylünün başka bir işle uğraşmasına, başka bir iş yapmasına gerek yok. Çünkü şu cevizin şu anda piyasa değeri kilogram olarak hesapladığımızda 70-80 lira. Yani 150 lira hatta bu cevizin kilogramı şu anda piyasada, ben en kötüden hesap ediyorum. Yani 100 kilo ceviz hesap ettiğimizde de ise yani bir ağaçtan 7000 lira alındığını düşünürsek burada 10.000 tane ceviz olduğunu hesap edin. Yani çarpan tablosunu siz hesaplayın. Bu da bu köyün 35 hane olduğunu hesap edersek tüm köylüye istihdam demek, tüm köylüye gelecek demek, tüm köylüye büyük harikulade bir refah, müreffeh, güzel bir yaşam demek. Onun için bir şey yaparken endüstriyel boyutta yapmak lazım, bilinçli yapmak lazım, doğru şekilde yapmak lazım. Ve ehil insanlardan da bunun bilgisini alarak o bilgiyi doğru şekilde yaptığımızda sonuç almama diye bir şey söz konusu değil. Yani aslında ağaç bize çok şey anlatıyor. Bir ağacın ne kadar güzel verim verdiğini gördüğümüzde bunu doğru şekilde algılayıp bunu uygulamaya döktüğümüzde, bakın ağacın yapısını da şöyle göstereyim. 15 yaşında bir ağaç bu. Şöyle. Evet. Şu anda yapılan çalışmayı da yerinde görmeniz adına görüyorsunuz. İki çuval burada biriktirilmiş cevizin şeyini. Harika. İç yapısı çok güzel. Biraz önce 4-5 tane yedim ben. Ve bunu doğru şekilde lanse edebilirsek sonuç almama diye bir şey söz konusu değil. Şu anda görüyorsunuz herhangi bir hemen ormanın dibine bir tane daha ceviz dikilmiş. Bu da kendi kendine yetişiyor. Bunların ne dibi açılıyor, ne budama yapılıyor. Ondan sonra ne herhangi bir özel çalışması var, görüyorsunuz. Bu şekilde kendi kendine yetişmesine rağmen bak ormanın içinde yetişmiş bir cevizi görüyorsunuz. Kendi kendine yetişmiş. Yani yeter ki burada tohum toprağa düşsün. Sonuç almamak diye bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Ha şu mu? Bundan ne kadar çıktı?
Ha. İyi maşallah. Evet, dedim ya, yeter ki bu orman köyünde tohum toprağa düşsün. Bakın burada da bir asmamız var. Tohum toprağa düşmüş ve sonuç olarak her yerinden maşallah üzüm. Yani buraları bu şekilde değerlendirdiğimizi düşünürsek arkadaşlar, emin olun yokluk, kıtlık, ondan sonra insanlara biçilen o senaryoların hepsini ters yüz ederiz. Bunda da başaracağımızdan %100 eminim. Allah'ın izniyle bu birlik, beraberlik ve kooperatifleşme mücadelem, insanları uyandırma mücadelem devam ediyor. İnşallah bunda başarılı olacağım. Sizlerin de duasını, sizlerin de katkısını bekliyorum. Şimdilik Allah'a emanet olun Gökgedik Köyü'nden.